Arkadaşlar hoş geldiniz. Güncel bir karşılaşma inceleyeceğiz. Beyazlar Dünya Şampiyonu Magnus Carlsen, siyahlar Hikaru Nakamura. Beyaz taşlarla Carlsen oynadığını tekrar hatırlatalım. D dört at F altı oynanmış. C dört E altı bu aralar videolarımızda da sıklıkça gördüğümüz bir açılış. At F üç D beş, at C üç ve siyahlar D çarpı C dört hamlesini tercih ediyor sevgili arkadaşlar. D çarpı C dördün birden fazla fikri var. Ee, şimdi C dörtteki piyonu almaya çalışan beyazlar E üç ya da E dört sürecek ve fil çarpı C dört alacak. Yani en az iki hamle kaybetmesi lazım. Buna karşı siyahlar C beş sürerek merkeze saldırmaya çalışacak. E dört sürüşü gelmiş arkadaşlar ve burada Nakamura'dan gerçekten enteresan bir hamle. Bu kadar hızlı videoyu durdurmak istemezdim ama bir videoyu durdurun ve siyahın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar Nakamura da açılışın bu kadar erken safhasında tehlikeli gözüken B beş sürüşünü ortaya koyuyor. Şimdi B beşin şöyle bir mantığı var. Eğer at çarpı B beş alırsanız E dörtteki piyonu kimse korumadığı için siyahlar at alır E dört alacak. Şimdi fil çarpı C dört alıp buradaki fili aldığınızı düşünürseniz fil B dört şah var. Bakın hem B dörtteki fil hem de E dörtteki at D ikiyi kontrol ediyor. Örnek veriyorum at D iki tarzı bir hamle yapmaya çalışın. Bunları da arkadaşlar siyahlar basitçe buradaki atı rahatsız ediyor. Atın kaçabileceği bir yer yok. C üçe falan gitmek zorunda. Eğer at C üçe giderse de bakın basitçe siyahlar burada piyon kazanıyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, at çarpı B beşi at alır E dört ve fil B dört hamleleri olduğu için Carlsen E beş sürmeyi tercih ediyor. At D beş. Şimdi at alır B beş ve at B altı, yani D beşe giden at B altıya giderek C dördü e, savunuyor. Eğer siyahlar C dördü verirse bir tane piyon geri, bir de merkezi de vermiş. Çok saçma bir konumda kalacak. A üç. Fil B dört fikirleri kesildi. At C altı, fil E üç. At A beş. Gerçekten Nakamura çok enteresan oynuyor bu karşılaşmada. Hani böyle normalde atları bu kadar e, köşede çok görmeyiz. Vezir C iki, A altı atı bir git diyor. At C üç, fil E yedi. Siyahlar gelişime devam etmekte. Kalede bir, fil B yedi. Beyazlar da gelişime devam etmekte. Bakın B'deki fil bu çaprazda etkin. E'deki fil bu çaprazda etkin. Atlar enteresan bir şekilde burada C dördü savunuyor ve at B üç fikirleri var. Beyazlara D beş sürmesi lazım. D beş süremiyorsa fil E iki roktan sonra at E dört oynaması lazım ya da at D iki oynaması lazım. Bir şekilde ya C dördü almalı ya merkezden gelip bir şeyler yapmalı. Sabaha kadar bekleme şansı kesinlikle yok. File iki, vezir D yedi ve burada Carlsen enteresan bir hamle imza atıyor. Videoyu durdurun ve ikinci soruyu bulmaya çalışın. Arkadaşlar Carlsen H dört oynuyor. Diyor ki madem ben merkezden gelemiyorum ve vezir kanadının kontrolünü komple geçirdim, H dört oynuyorum diyor. Siyahlar fil C altı oynamış ve Carlsen kale H üç oynuyor.
Evet, üçüncü sorumuzda bilenleri tebrik ediyorum. Kale H üç ile birlikte bu kale G üçten öne girecek sevgili arkadaşlar. Kale H üç hamlesine siyahlar kale B sekiz ile devam ediyor. Kale G üç, G yediye bir saldırı var ve burada gerçekten güzel bir fikir Nakamura'dan geliyor. Dördüncü sorumuzdayız. Videoyu durdurun ve siyahın hamlesini bulmaya çalışın. Arkadaşlar Nakamura fil A dört gibi enteresan bir hamleye imza atıyor. Normalde bu kadar kuvvetli bir fili buradan, yani bu çaprazda bu kadar etkin bir fili gidip de A dörde gidip vermezsiniz ama Nakamura'nın şöyle bir planı var. At çarpı A dört, vezir çarpı A dört. Bakın eğer vezirler kesilirse burada Nakamura şunu düşünüyor. B ikideki piyonu Carlsen koruyamaz diyor. İstiyorsa dünya şampiyonusun, sorun yok diyor. Başkan olsun gerekirse hiç problem yok diyor. B ikiyi ben aldıktan sonra C'de geçerim var. A üç piyonu da başlıyor. Ciddi bir problem olacak diyor veziri ben kesebilirsem. Beyazın bu saldırısı da anlamını yitirecek diyor ama vezir A dörde kale C bir oynamış. Burada da Nakamura at B üç geliyor. Yani vezir çarpı C iki alma şansı varken almıyor. Çünkü artık kale C iki eğer at A dört gibi bir hamle imza atarsanız fil D iki gibi enteresan bir hamle var. A beşe saldırı var. At C altı kaçarsanız da bu sefer C dört boşta arkadaşlar. Yani iki at da artık C dördü koruyamadığı için bu fil D iki kale C dört planı çok uyanıkça bir plan gerçekten. Evet, geri geliyorum. Evet, geri geliyorum. Burada bu sebeple kale C bire at B üç oynamış Hikaru Nakamura ve Carlsen burada enteresan bir hamle imza atıyor. Diyor ki ben G yedideki piyonu alayım. C bir gidecekse gitsin diyor. Nakamura da eyvallah dostum diyor. At çarpı C bir almış. Vezir çarpı C bir. Şimdi arkadaşlar sormamız gereken birinci soru, Carlsen niye kaleyi kaçmadı? Arkadaşlar bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Çünkü kale D bire mesela G altı oynayıp burada bence e, beyazın konumu hala iyi. Fil H altı oynayabilir, H beş sürebilir. Yani kaliteyi feda etmesi için e, kesin bir neden yoktu ama e, konumun kendisine stratejik olarak daha üstün olduğunu düşünen Carlsen G yedideki piyonu ve B üçteki atı alarak kale vermeyi kabul etti. Ve böyle bir konum oluştu ve burada arkadaşlar Nakamura'dan bence güzel bir hamle geliyor. Size soracağım. Sizce siyahlar ne oynamış olabilir? Arkadaşlar Nakamura C üç sürüyor. C üç sürüşü çok önemli çünkü ortalığı karıştırması gerekiyor siyahların. Kalite önde olduğunu unutmayalım siyahların. Şimdi eğer B C üç alırsanız bakın A üç boşta, vezirle fil aynı anda A üçe saldırıyor. Dolayısıyla vezir çarpı C dört, C üç almanız lazım. Siyahlar da tempo kazanarak direkt olarak vezire saldırarak at D beş oynuyor. Hem kalenin önünü açtı, hem vezir aktif, hem at aktif, hem de fil aktif. Nakamura akın akın geliyor. Vezir C biri de at alır E üç almış. Burada fil çiftinden kurtulmuş. F üç ve şah F sekiz. Burada şah F sekiz yerine C beş hamlesi çok daha makul olurdu arkadaşlar. Konumun bir an önce açılması gerekiyor siyahlar tarafından ama G yedideki kaleden de rahatsız olduğu için çok da sorgulamamak lazım şah F sekiz hamlesini. Kale G dört. Vezir B üç. Şimdi B ikiye bir saldırı var Nakamura tarafından. Vezir çarpı C yedi.
Vezir B iki ve Şah F iki hamlesi geliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi Şah F iki hamlesi de ilk olarak böyle bir maçta e, elinizin gidebileceği bir hamle. Hani Şah E birde ne, ne yapıyor diyebilirsiniz. Birinci yataydan ve ikinci yataydan sürekli bir problem var. Şah F iki bu sebeple oynanmış ve Nakamura gel hemen vezirleri keselim demiş. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Yarın e, yirmi iki sıfır sıfırda dünyaya karşı mücadele edeceğiz on takıma karşı. Hatta şöyle bir e, ödül koymak istedim ben. Şampiyonluk primi diyelim, hepimizi motive etsin diye. O, şu an birinci sırada başlıyoruz turnuvaya. Yarın şampiyon olursak bin T L ödül dağıtacağız arkadaşlar. Herhangi bir sponsor olmazsa ben kendi cebimden vereceğim. Problem değil. Ee, ilk ondaki takımı taşıyan on kişiye bin lirayı bir şekilde bölüşeceğiz. Birinciye üç yüz mü veririz, dört yüz mü veririz? Artık onu Lichess'ten yazarım. Ee, bakalım şampiyon olabilecek miyiz yarın? Evet, Vezir Bey diye Vezir A beş gelmiş. Carlsen vezirleri kesmek istemiyor. Devam edelim. Kale G sekiz. Kale F dört. Vezir C altı, artık siyahın bir kalesi G hattında, bir kalesi B hattında, vezir de C altıda olabildiğince etkin konumda. Dikkatli olması gerekiyor. Burada e, beyazların çok kolay değil konum. Vezir D iki geri dönmüş. H altı, vezir D üç, beyazlar hamle yapmaya devam ediyor. Siyahlar da konumu geliştirmeye çalışıyor. Bakın H altı sürüşü vezirin almasını engellemek için de kale G yedi, F yediyi savunmak için de. Vezir çarpı altı, vezir altı, fil altı. Burada e, alttaki piyonu almak adına vezirleri kesmeyi kabul etmiş Carlsen ama oluşan finalde artık siyahların e, bir kalite avantajı olması ve konum açık olması önemli bir problem. Bakalım Carlsen neleri düşünüyor. A üç de gitti. Şu an üç piyona karşı beş piyon var. Hani Carlsen şunu söylüyor. At iki piyona karşı kale, bu konumu oynarım diyor. Tabii ki oynanabilir bir konum. G dört, file yedi, yani siyahın üstün olduğunu söylemek zor. Eşit bir konum. Kale E dört. Arkadaşlar bu kale E dört yerine bence H beş tarzı hamleler de mantıklıydı. Buradaki piyonu siyah yerleştiriyor ve bu şekilde bekliyor. Yani beraber yapmak istiyorsa ama kale E dört tercihi gelmiş. Kale G sekiz. Arkadaşlar bu kale G sekiz hamlesi de çok önemli. Çünkü G sekize gelen kale sonra oyuna girebilecek şah G yediden sonra. Kale F dört, şah G yedi ve G beş sürüşü Carlsen'den. H alır G beş, at alır G beş, fil alır G beş ve H çarpı G beş. H çarpı G beş hamlesi çok büyük bir hata arkadaşlar. Carlsen yapıyor çift soru. Burada doğru hamle kale G dört gelmek ve sonrasında G beşi almaktı. Sizce H çarpı G beş hamlesi neden çift soru? Videoyu durdurun ve siyahın burada yaptığı hamleyi bulmaya çalışın sevgili dostlar. Arkadaşlar H alır G beş hamlesine artık H hattı boşalıyor. Ve siyahların da iki tane kalesi var. Bu H hattını hemen ele geçirmiş Nakamura. Şah F üçe kale H üç şah çekmiş. Şah G dört, bakın şah E dörde gidemiyor. E ikideki fil boşta. Dolayısıyla G dörde giderek kaleye saldırmalı. Yani sürekli bir tempo e, vermemeli siyaha. Ama bu sefer de E üçü vermek durumunda kaldı beyazlar. Fil F üç. Kale D iki. Bu sefer de yönelik bir saldırı var. Şah H dört, kale E D üç. Bakın siyahlar adım adım Carlsen'in oyun sonunda çok iyi olduğunu söyleriz ama Nakamura gerçekten çok iyi oynuyor ve sürekli olarak e, zayıf olan piyonlara koordineli bir şekilde saldırıya geçiyor.
D beş, E alır D beş, kale F altı. Burada artık piyonların da eşitlendiğini söyleyebiliriz. Kale E üç, kale F beş, kale D dört bir şah daha, şah H beş. Gerçi bu zaten kötü bir konum. Kale B dört, E altı. Artık hani E altıyı da şu yüzden hani yapacak bir pek bir hamle olmadığı için E altı oynuyor. Çaresizlik sendromu diyoruz biz buna. F alır E altıdan sonra kale F altı. Hani belki buradan bir şey çıkartabilir mi diye düşünüyor da iki tane kale gerçekten çok kuvvetli. Ee, ve buradaki şah da köşeye sıkışmış vaziyette. Kale E beş, buradaki G'deki piyonu da açmazı aldı. Kale G altıya şah F yedi. Kale F altıya şah E yedi. Artık beyazın şahı da kalmadı. Şah H altı bu piyonu vezir çıkma planıyla oynuyor Carlsen ama burada çok güzel ve basit bir hamleyle artık konumun kontrolünü iyice eline geçiriyor. Sizce siyahlar ne oynamış olabilir? Evet, arada basit hamle de sormuş olmak için kale B sekizi burada sordum. Çok basit bir hamle bence. Çünkü kale geri gidecek. Buradan bir şey yapamadığı için. Kale F dört oynamış. G altı oynayamıyor. Kale boşta sevgili arkadaşlar. Şah H yedi gibi hamle yapamıyor. G beş boşta. Dolayısıyla burada kale F dört oynamış. Kale F sekiz hemen kaleleri kesmeye çalışıyor. Burada Nakamura doğru olan bu. Kale alır F sekiz, şah alır F sekiz ve G altı sürmüş. Carlsen neyi umuyor? Gerçekten anlamak mümkün değil. E, zaten bu şah hani burada duracak. Şah G sekiz, e, G yedi ve kale E bir. Burada herhalde beyazlar bu çaprazı boşaltır da şey siyahlar bu çaprazı boşaltır da ben hani bu çaprazdan şah çekip buradaki şahı kovup vezir çıkarım diye düşünüyor Carlsen ama hayat o kadar kolay değil. Çünkü kale E bir hamlesinde burada e, Carlsen terk etmek zorunda kalmış sevgili arkadaşlar ve kazanan Nakamura olmuş. Evet, yarınki turnuvanın linkini açıklama kısmına koyuyorum. Lichess'e girerseniz Streamers Battle yayıncılar turnuvası var. on takım e, çarpışacak. dokuz takım şu an kayıt olmuş durumda. Birinci sırada başlıyoruz ve rakiplerimiz bakın hep büyük usta, FIDE ustası, uluslararası usta, bu tarz kuvvetli oyuncular. Şu an bizim takıma üç yüz iki kişi kayıt olmuş. Evet, bine hemen geçelim. E, bin kişiyi geçelim. Mutlaka mutlaka video izledikten sonra turnuvaya kayıt yaptırmayı unutmayın. Dediğim gibi eğer şampiyon olursak şampiyonluk primi olarak bin T L dağıtacağım. Gerekirse kendi cebimden dağıtacağım. Hiç problem değil. Odaklanalım ve artık şu şampiyonluğu alalım sevgili arkadaşlar. Yarın video yüklemem diye düşünüyorum. Çünkü canlı yayın var zaten yirmi bir kırk beşte. E, şimdiden artık ajandanıza yazmayı unutmayın. Yarın görüşürüz. Videoyu e, beğenmeyi, kanala abone olmayı ve turnuvaya kayıt yaptırmayı unutmayın. Hoşça kalın.